Baş tetikçi, sahte inşaat mühendisi Adnan Oktar'ın bülbülü Ali Emre Bukağılı Adnan Oktar'a kadın temin ettiği ortaya çıktı sayın seyirciler. Sadece bu da değil tabii. Bu şahıs küçük kız çocuklarına, reşit olmayan küçük kız çocuklarına taciz ve tecavüzden ayrıca devlet sırlarını, bakın bu çok önemli, devlet sırlarını yabancı ülkelere peşkeş çekmekten ve yine yaşı reşit olmayan küçük kız çocuklarını zorla alıkoymaktan tam dokuz yüz seksen yıl hapis cezasına çarptırıldı ve iki bin on sekiz Temmuz'dan beri Kodeste farelerle yaşıyor. Fakat çıkmak istiyormuş. Çıkacağım diyor. Nasıl çıkacaksın Alicik? Merak ettim. Bir anlatsa da bir öğrensek. Bir basın açıklaması yapsa. Hani bir zamanlar ateist avlıyordun ya. Bir zamanlar böyle herkese önüne gelen Atatürkçüye beş bin kişiye davalar açıyordun ya Kartal Adliyelerinde. Ne oldu? Şimdi kodesi boyladın ama benim sana bir tavsiyem var. Bakın sayın seyirciler, benim bu videolarımı izliyor. Nasıl mı izliyor? Avukatı gidiyor, tık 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 çıktığı alıyor benim konuşmalarımı. Tekse kağıda döküyor, buna veriyor. Bu da kodeste beni dinliyor. Daha çok dinleteceğim sana Ali. Sana daha çok dinleteceğim ben, böyle şiirler okuyacağım sana ben. Şimdi bu, bu şahıs Adnan Oktar isimli e, dümbük, e, Dümbük'ün e, bu baş, baş böyle tetikçisiydi. Ali Emre Bukağılı böyle kasıntı. İşte ben bilirim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Ne oldu? Şimdi bulgura kepçe sallıyorsun cezaevinde Ali. İşin zor. Ama benim dediğim gibi bir tavsiyem var size. Kanser olmaya bakın oğlum. Son üç ay kala, gebermeye son üç ay kala devlet çıkartıyor. Size gene kıyak yapar. Sizde dincilik mincilik vardı. Bak Atatürkçü paşaları çıkartmıyorlar. seksen beş yaşına geldiler. Ama seni çıkarırlar Ali. Sen kanser olmaya bak. Zaten orada da fazla yaşamazsın hapishanede. O yemeklerle, o yağlı böyle. Ne, ne ödüğü belirsiz. Hani arkadaşlar öyle zengin de olsanız, paranız da olsa kantindeki satılan şeyler belli. Neyse Ali bak ne diyeceğim sana. Şimdi ben bir kampanya düzenleyeceğim. Bu kampanyada bütün böyle erkek arkadaşlar toplanacağız sana. Eskimiş donlarımızı, atletlerimizi göndereceğiz. Kendine iyi bak. Sayılı gün çabuk geçer. dokuz yüz seksen yıl dediğin nedir ya?